İsveç'in başkenti Stockholm'da Azerbaycan milletvekilleri Hocalı soykırımını anma programında Azeri Uygur Türkleri ve Türklerle bir araya geldi. Törende ilk olarak Türk ve Azerbaycan milli marşları okundu. Sonrasında ise Hocalı katliamında hayatını kaybeden insanlar için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Programda konuşma yapan milletvekili Elton Mehmedov yaptığı açıklamada 26 Şubat Azerbaycan tarihine kanlı harflerle geçmiştir. 21 sene önce 613 vatandaşımız Ermeniler tarafından gaddarca şehit edilmiştir. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurulması için çok kanlar dökülmüştür. En sonunda müstakil Azerbaycan Cumhuriyeti de kurulmuştur ifadelerini kullandı. Hocalı soykırıma dair bir diğer törense Washington'da yapıldı. Anma törenine birçok siyasi yetkiliyle diplomat katıldı. Katliamın kesinlikle bir insan suçu olduğunu belirten Illinois ABD Kongre üyesi Randy Hultgren yaptığı açıklamada, bu olay kesinlikle Azeri halkına karşı yapılan bir insanlık trajedisidir ve Azeri halkının tarihinde de önemli bir noktadır. Ben tüm içten dileklerimle bugün bunu sizlerle paylaşıyorum dedi. Washington'un Bakü Büyükelçisi ise Hocalı'da yaşananların halen unutulmadığını ve tüm Azeri halkına bir miras olarak kaldığını belirterek yaşanan olay toplumumuzun katliam gerçekleştikten sonra nasıl geliştiğiyle doğrudan alakalıdır. Halkımız halen Azerbaycan topraklarının işgal edildiği gerçeğiyle yaşamakta. İnsanlar halen evlerinden kovuldu ve geri dönemeyiz gerçeğiyle yaşıyor ifadelerini kullandı. 21 yıl önce 600'den fazla Azeri'nin Ermeni askerler tarafından öldürüldüğü Dağlık Karabağ bölgesinde ise siyasi sorunların halen daha devam ettiği bildirildi.